Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle güzel bir şerbetli tatlı olan revani yapıyoruz. Revanimiz kadayıflı revani. Tepsimizin altına üstüne kadayıf yerleştiriyoruz. Güzel bir de harç hazırlayıp harika bir tatlı yapıyoruz. Çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Şerbetini çok güzel çekiyor. Her tarafı tam kıvamında. Yumuşacık bir keki oluyor. Kekin de e, hamurunda revaninin e, irmik kullanmıyoruz. Genellikle revanilerde irmik kullanıyor arkadaşlar. Biz bugün irmik kullanmadan yapacağız. İlk önce tepsimizi hazırlamak ile başlayalım arkadaşlar. Tepsimizin tabanını güzelce tereyağı ile yağlayalım yapışmaması için. Kavrulmuş kadayıfım var benim. iki yüz gram bir paket hazır olarak e, satılandan aldım. Ondan kullanıyorum. Kadayıfımın yarısını tepsimin tabanına yerleştiriyorum. Tepsimizi önceden hazırladığımızda bize pratik ve kolaylık olacak. Her tarafını güzelce kapatması gerekiyor. Söylediğim gibi yarısını kullandım tabanı için arkadaşlar. Şimdi kekimi hazırlamaya başlıyorum revani için. Yumurta ve şekerimi çırpma kabına alıp çırpma teli ile çırpıyorum. İçine sıvı yağını ilave ediyorum. Bir su bardağı arkadaşlar. Onu da karıştırıyorum. Bir miktar un ekliyorum. Gördüğünüz gibi vanilya ve kabartma tozumu da unun üzerine ilave ediyorum. Tam ölçülerini yazdım arkadaşlar. Videomun başında ve altındaki kutucukta hepsi de mevcut. Oralardan ulaşabilirsiniz. Bakın kıvamı çok güzel oldu. Şimdi kadayıfımın üzerine harcımı boşaltıyorum. Her tarafına eşit gelmesini sağlıyorum. Kıvamını sizler de görüyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel bir kıvamı oldu. Üstelik e, blender e, üstelik blender kullanmamıza hiç gerek kalmadı. Çırpma teli ile rahatlık ile yaptık. Spatulam ile her tarafına eşit gelmesini sağlıyorum arkadaşlar. Eşit olmazsa bir tarafı çok kabaracaktır, bir tarafı az kabaracaktır. Ben kekimin içine arkadaşlar cevizini koymayı unutmuşum. Onun için üzerine ekledim ve kaşığım ile karıştırıyorum. Bunu da söylemek istiyorum. Cevizsiz yapmak istemedim. Ceviz çok güzel bir lezzet veriyor arkadaşlar. Üzerine ekleyip kaşığım ile hafif karıştırarak yedirdim hamuruma.
Şimdi geride kalan kadayıfımı da üzerine serpiyorum. Her tarafını kapatıyorum. Evet, şimdi yüz seksen derece fırında üzeri kızarıncaya kadar pişiriyorum. Kürdan testi yapıyorum arkadaşlar. Pişip pişmediğini kontrol etmek için kürdan temiz çıktığında da tamam demektir. Fırından çıkınca şerbetimizi hazırlıyoruz. Şerbetimiz için şekerimizi tenceremize koyalım arkadaşlar. Suyunu da ilave edip şöyle bir karıştırıyorum. Bir dilim de limon atıyorum içine. Kaynamaya başladıktan beş dakika sonra şerbetimiz hazır demektir. Tatlımız iyice soğudu arkadaşlar. Şerbetimizin de ilk sıcağı çıktı. Şimdi üzerine her tarafına gelecek şekilde şerbetimi döküyorum. E, söylediğim gibi tatlımız buz gibi soğudu arkadaşlar. Şerbetimiz de ılık, hafif sıcağa yakın. Kesinlikle çok sıcak değil. Buna dikkat edelim lütfen. İlk sıcağı çıkınca hemen şerbetimizi de üzerine her tarafına gelecek şekilde koyalım. Ve dinlenmeye bırakalım. İyice şerbetini çekip üç dört saat dinlenecek tatlımız. Ve servis yapacağız. Benim tatlım dinlendi arkadaşlar. Arzu ettiğiniz boyutlarda kesebilirsiniz. Şerbetini de çok güzel çekti, tam kıvamında. Hiç şerbeti kalmadı diyebilirim. Çok güzel, her yeri eşit bir şekilde şerbetini çeken bir tatlı arkadaşlar. Hiç kuru bir yeri kalmıyor. Bakın, tatlımız hazır. Servis tabağına alıyorum tatlımı. Söylediğim gibi hiç kuru yeri kalmıyor arkadaşlar. Her tarafına eşit bir şekilde şerbetini çekiyor. Yumuşacık, çok lezzetli, güzel bir tarif oluyor. Daha önce yaptığımda da çok sevmiştik arkadaşlar. Bu ikinci yapışım. Bunda da çok severek tükettik. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, tatlımız hazır. Üzerine ben, e, krem şanti sıktım. Hem güzel bir görüntü hem lezzet için. Arzu ederseniz kaymak ile de servis yapabilirsiniz. Gerçekten çok güzel oluyor. Hiçbir şey koymasanız da zaten kendine has güzel bir lezzeti var tatlımızın. Deneyecek olanlara kolaylıklar diliyorum arkadaşlar. Bana destek olmak için kanalıma abone olur ve yorum bırakırsanız çok sevinirim. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.